Bilal, nasıl gidiyor her şey?
Güzel, her şey yolunda.
Konserler görüyorum sosyal medyadan, inanılmaz.
Evet.
Biz Bilal'le programdan programa görüşüyoruz ama
Ama bir yerde karşılaştık abi.
Ama nerede?
<laughs> tatilde.
Ah mis.
Tatilde.
Onun dışında hayır, ben onu demek için söylemiyorum.
Hı.
Ya o kadar güzel bir hayatını yönetiyorsun ki. Yani ne diyeyim sana, magazinden uzak,
Maşallah. Evet.
polemiklerden uzak, her şeyden uzak.
Evet.
Bir o kadar da yönettik, yani sen bunu bu şekilde yönettikçe de daha çok takipçin artıyor. Demek ki bunlarla alakalı bir şey değilmiş. Yani Merve evli barklı, çoluk çocuk sahibi, öyle diyeyim sana.
Hı hı.
<laughs> Ama sen tek başına olarak da bunu bu şekilde yönetiyor olman bana şey geliyor. Bunun için özel bir çaba sarf ediyor musun? Yoruluyor musun? Bir şey yapıyor musun?
Bazen tabii yoruluyorum. Sonuçta ben de hani daha genç sayılırım. Genç, 31 yaşındayım.
Sayılırım diye geçsin.
<laughs> Evet.
Genç
<laughs>
Genç.
sayılırım, 31 yaşında.
Yani bilmiyorum, öyle çok dediğiniz gibi magazinsel olsun ya da birisi hani bir laf attı cevap vereyim vesaire, çok o taraflarda yokum, olmak da istemiyorum.
İyi yapıyorsun.
Çünkü bu yola çıkarken hani birisiyle polemiğe gireceğim, işte magazinsel, öyle bir hedefle girmedim. Öyle bir hedefle de girebilirdim. Yani bu da bence gayet doğal bir şey. Sadece müzik yapmak için girdim. Sadece şarkılarımı yazıp söylemek için ve sanatçı arkadaşlarıma vermek için girdim. O minvalde ilerliyorum. Şimdilik her şey yolunda.
Böyle de oluyormuş demek ki.
Böyle de inşallah devam eder yani.
Yani sürekli kız arkadaşı da değiştirebilirdin.
Amin.
Onu da yapmıyorsun falan.
Evet.
Güzel, çok güzel bir düzenli bir hayatın var.
Evet, sabit uzun zamandır.
Ve bir tek evlenmiyorsun. Onu anlamadım tabii.
Bu abi çok sık soruluyor
<laughs> Kısmet mesela.
Daha erken mi?
bu soru. Geçen bir röportajda da sordular. Hatta muhabir arkadaşımız aradan çıkartsak mı falan gibi bir şey söyledi. Dedim ki öyle bir şey değil yani.
<laughs> Hayırdır?
Hani çok erkek.
Erkek miydi kız mıydı muhabir? Ya.
Dedim bu <laughs> <laughs> hayır, evli de aradan çıkarmış olursun gibi söyledim.
Aradan çıkarsak mı ne abi? Banka sırası mı veriyoruz? Orada beni aradan çıkartır mısın?
Bu öyle bir şey değil bence.
Tabii tabii, kesinlikle.
Bir de hala hedeflediğim şeyler var. Hala konser yapmak istediğim yerler var. Başka sanatçıların okuması istediğim şarkılarım var. Onları tam anlamıyla odaklanıp ondan sonra o işlere biraz daha yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü o da ayrı bir mesai baktığınız zaman.
Tabii. Halen okumasını isteyip de okumayan sanatçı var mı? Aklına gelmediğine göre.
Yani 2-3 isim vardır diye tahmin ediyorum.
Var yani.
Çünkü çok şükür hep böyle biraz da pozitif enerji yaydım herhalde.
Peki hırs mısın? Hırslı mısın? Okumasını çok istiyor musun? İnatçı mısın?
Eskisi kadar hırslı değilim tabii ki.
Yani. Okumasa da olur yani.
Okuması da olur da demiyorum ama hani
<laughs>
Ben okurum diyor artık.
ama şey de değilim yani. Hani böyle ona yoğunlaşmıyorum şu anda.
Anı yoğunlaşmıyorsun.
Olursa olur diyorum. Az önceki gibi mesela 2020'de Yıldız Tilbe ile düet yapacağımız şarkı 5 sene sonra işte Merve ile yaptık. Nasip yani.
Doğru söylüyorsun.
İlk zamanlar işte sosyal medyada rekorlar kırarken o videoların radyolarda şarkılarını çaldıramıyordun.
Evet. Evet.
Ondan sonra arda arda çok güzel düetler geldi, şarkıların daha fazla dinlenilir, tanınır oldu.
Evet. Doğru. Doğru.
Şimdi onlar mı senin peşinden koşuyor?
Ya yo, hala peşimden koşmuyorlar diyormuş.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Yok şöyle, yani tarzım gereği <laughs> biraz arabesk olduğu için bunu işte sevgili Emel Yalçın, selamlar ona da, hep söylüyor bana, kızıyor biraz daha işte arabeskten uzaklaşalım. Ama ben uzaklaşmak istemiyorum. Öyle devam etmek istiyorum. Zaten ilk var olduğum yer de orası olmadığı için biraz daha orada kendi istediğim gibi davranmak istiyorum. Ama düet şarkılarda işte Bengü ile düet yaptığımızda özellikle ilk radyolara giren şarkımdı, içimden gelmiyor.
Hı hı.
Ondan sonra biraz daha pozitif bakmaya başladılar. Zaten Merve radyolara çok çok güçlü ve çok çok hani geçerli olduğu için de şu anda da ilk 10'da izleyebiliyorum.
Tabii.
Belki Emel paylaşmıştır raporları da.
Evet evet.
Bilal, kaç şarkın kaldı daha okunmayan? Depoda var mı bunun sayısı?
Yarım şarkı çok fazla. Böyle nakaratını yazmışım veya B'sini yazmışım, öyle kalmış.
Ha.
Onları da sayarsak yani 50'nin üzerindedir diye tahmin ediyorum.
Sonra dönüp tamamlıyor musun o şarkıları? Oluyor mu öyle?
Aklıma gelirse tamamlıyorum. Bazılarının hiç kaydı yok, aklımda sadece. Umarım bir hafıza kaybı falan yaşamam.
<laughs> Allah korusun.
Allah korusun.
Bu şekilde.
Oluyor mu? Bir anda böyle aklına geliyor, hadi devam edeyim mi diyorsun?
Yani şarkı yazarken, önceden yazdığım şarkımı. Evet, 3 ay önce yazdığım nakarat aklıma geliyor. Onu tamamlıyorum.
Süper bir şey.
Mesela Öpesim Var diye bir şarkım var.
O da ayrı bir yetenek.
Kesinlikle Allah versin.
Çok fazla kafiye var nakaratında şarkının. Yani neredeyse her kelimesi kafiyeli. Onu mesela nakaratı yazan bir ay sürdü. Anlam bütünlüğünü bozmamak adına. Hem kafiyeli hem de anlam bütünlüğü bozulmasın diye.
Aynı anda birkaç şarkı yazılıyor mu peki? Yani aynı dönemde. Mesela bir ay, o bir aylık süreçte başka şarkılar...
Ben bu ara mesela çok, ya her gün bir şarkı yazıyorum bu ara.
Oo, ne güzel.
Ne güzel.
Peki bu işin matematiğini çözerken, yani şarkıyı verirken, kendin okurken, yazarken bu hit olacak diyor musun?
Hı hı.
Yoksa
Eskiden diyordum, artık hiç demiyorum çünkü son 2 yıldır bence müzik sektörünün dinamikleri inanılmaz,
evet. Az değişti.
Değişti. Çok ciddi değişti, evet.
inanılmaz düzeyde değişti. O yüzden bence çok, bence diğer sanatçı arkadaşlarım da çok yorum yaptıklarını düşünmüyorum.
Demez lazım.
Çünkü sürpriz. Merve'nin, evet.
Evet, artık her şey çok sürpriz ya. Yani Bilal'e ben bu konuda katılıyorum. Ya bunun kendi içimde ben de Bilal gibi mesela sadece beğendiğim, sevdiğim şarkıyı, bunu ki sana da söylemişimdir mesela ya da televizyon programında. Bu hit olur ve tutar diye hiçbir şarkımı söylemedim ben bu zamana kadar. Benim içime sindiyse.
Hı hı, hı hı.
Şimdi eski şarkılarımızın dinlenmelerine bakıyorum. 300 milyon dinlenme var mesela. Yani bir şarkıda 300 milyon dinlenme var. Geçenlerde yine bir televizyon programında söyledim. Hayatımdaki en büyük hayallerimden bir tanesi Sezen Aksu'dan 01 şarkı alıp okumak. Aldık, okuduk. YouTube'a girdim. 2 milyonda kalmış şarkı. Lan bu şarkı nasıl 2 milyonda kalır yani? Dinamikler o kadar değişti ki.
Çok.
Ne olduğunu ya da nereye gideceğini kestiremiyorsun. Kendi içimizde hit olur dediğimiz şarkılar hiçbir şey olmuyor. Ya hadi yapalım çıkartalım dediğimiz şarkılar çok büyük patlayabiliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden eskisi gibi ya sistem değil ya bir şeyler oluyor biz farkında değiliz. Ya da artık dinlenmiyoruz, ikisinden bir tanesi yani. Üçünden bir tanesi.
Gençlerin yani bence zevkler çok değişti dönemsel.
Dönem dönem değişiyor demek ki.
Bir de şey var şu anda, yani eskiden aslında 90'lara bakıyorum da 90'larda da çok var mıydı bilmiyorum. O zamanlar daha çok sosyal medya olmadığı için gazete haberleri daha etkiliydi. Şimdi şöyle bir şey var. Hayat akışla ilgili, dünya veya Türkiye ile ilgili bir yerden işte atıyorum Simge Sağın'ın şarkısı gibi.
Hı hı.
Yani hiç alaka, onu öyle mi yazdı?
Çok.
Yazan kişi ondan mı yazdı? Yazmadı.
Tabii ki ya.
O okurken öyle mi okudu?
Aşk.
Alakası yok.
Çok büyük bir güzel, çok çok iyi olmadım ama.
Ya tabii canım, olmaz mı?
Yani şu geçenlerde haberin konusunun ne olduğunun bir önemi yok. Arjantin'de Simge konuşuluyordu. Arjantin'deki insanlar en azından Simge'nin yüzünü görebiliyorlardı. Bu içlerimizden bir tanesinin ki dünyada da ses getirecek ve gerçekten aynı yeteneğe sahip bir sürü müzisyen arkadaşımız var.
Evet.
Ve gerçekten çok kaliteli müzikler yapıyorlar. Çok iyi işler yapıyorlar ve hayatlarını gerçekten oraya adamışlar. Ama işte buradaki sahnelerin azlığı, yani şov yapılabilecek bir sahne hatırlıyor musun Harbiye'nin haricinde?
Yok.
2-3 tane <clears throat> var ve dünyadaki işte ses ışığı burada uygulasak bence dünyanın çıkardığı popstar sayısından daha fazla Türkiye'den çıkabilir yani.
Evet.
Ben mesela Simge'nin çok büyük bir tılsım olduğuna ve o tılsımın da Simge'ye çok yakıştığına inanıyorum.
Bir de sosyal medyada çok iyi kullandığımız için
İşte o.
Evet.
Evet.
Türkiye'nin geneli yani olağanüstü düzeyde. Şimdi o sosyal medya tarafında da hep jenerasyon değişiyor. Ben de oradan geldiğim için çok fazla arkadaşım var. Yani 18-19 yaşındaki çocuklar yani deli gibi kullanıyorlar. O TikTok reklamlarını vesaire.
Doğru.
Dolayısıyla öyle bir durum olduğunda Türkiye'nin hani sosyal medyada da gücü çok fazla.
Var olmaz mı?
Duyurmak adına.
Evet, önceden biz mesela konuştuğumuzda işte çok önemli müzik kanalları vardı ve bu müzik kanallarında klibimiz yayınlansın diye saat beklerdik.
Aynen.
Sonrasında YouTube gibi bir platform çıktı ortaya. YouTube'dan sonra artık önü alınamaz bir teknoloji.
Evet.
Mesela şimdi ben şeye söylüyorum, Bilal'e diyorum ki benim TikTok yok bende. Nasıl yok Merve falan. <laughs> De ben sana şimdi bunu yapmam lazım. Nasıl yapacağız, nasıl yapacağız falan. Bir videoyu Instagram'da davet göndermiş. <laughs> Yaşlı gibi oldum ben. Niye öyle oldu?
<laughs> Şu anda ben öyle izliyorum.
Ben dedi şimdi sana davet gönderdim dedi. Onu dedi kabul edersen dedi aynı anda klibimiz ikimizin de dedi şeyinde olacak, profilinde.
Evet.
Ay dedim Bilal bak beni heyecanlandırıyorsun. Böyle üst üste anlatınca ben anlamıyorum, heyecanlanıyorum. Şimdi kapatayım sen bana tek tek anlat.
Ama hemen tık diye yaptın.
<laughs> Yaptım.
Biraz yoğunlaşması gerekiyor bence.
Ben de yok öyle şeyler.